Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün stres çarkı, yani internette gördüğümüz en enteresan stres çarklarını topladık ve bugün inceleyeceğiz. 1 değil, 3 değil, 5 değil, toplam 7 tane stres çarkı gösteriyoruz.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyiler ya.
Evet, yani tabii ki yurt dışında daha iyileri vardır belki ama benim Türkiye'de bulabildiğim,
Sıra dışı.
En iyisi.
Türkiye internetinde bulabildiğim, benim bulabildiğim işte fiyattan kaçınmadık, ne varsa aldık, helal olsun diyelim.
En iyileri. Yani
Toplam kaç lira verdin?
Toplam yaklaşık 350 lira civarında verdim. Yani 50 TL civarındaydı birçoğu.
Anladım.
Biraz daha fazlaydı.
Anladım.
Artı eksi.
daha ne olsun ya?
Evet.
Evet.
Daha ne olsun ya?
Çok güzelleri var. Bence yani benim en sevdiğim başlayabilir miyiz?
Başla kardeşim.
Lütfen.
Yani tabii ki herkesin favorisi farklı olabilir. Söylersiniz favorinizi daha sonra.
Oo, Captain America.
Benim favorim şu Captain America, Kaptan Amerika. Önü arkası böyle. Şöyle.
Hı hı.
Abi döndürünce optik illüzyon oluyor
Oğlum çok karizmatik lan.
Bakayım.
oğlum bak. Bak. Döndüremiyorum.
Döndüremedi ya.
Ya.
Vay. Oğlum bu hipnoz falan etmesin bizi.
Hipnotize eder.
Hipnotize eder bu.
Yani şey kadar normal stres çarkları kadar fazla dönmüyor bence.
<laughs>
Çünkü biraz daha duracak gibi geliyor bana. Debisi az ama abi bence bakın çok 10 numara 5 yıldız diyorum. Ne diyorsun?
Ama bunu tek elle döndürebiliyor mu? Asıl olay o.
Fırat yapar. Fırat ayak parmağını bile döndürür ya.
Döndürürüm.
Dönder.
Vallahi helal olsun.
Sen de bak abi, geçelim. 7 tanemiz var zaten. Ne diyorsun? Beğendiniz mi?
10 numara, 10 numara 5 yıldız.
Yani evet bak bu yani şunu evet
Bu şekil.
Aynı zamanda DJ seti olarak da.
bu şekil.
Bu mükemmel ya. Bayağı şekil.
Çok iyi.
Bunu geçelim abi.
Geçelim.
Bunu belki ileriki yarışmalarda hediye olarak verebiliriz.
Sen ona göz koydun ya.
Geçtim. Evet. Şuna devam edelim. Bence bu da, bunu artık siz
Bu
Bu ne?
deneyin.
çok şekil.
Muhteşem Yüzyıl stres
Bu çok
Abi gösterelim
çarkı mı bu?
şey işte bu 3.
güzelce. Bak.
Abdülhamit'in şeyi. Stresi.
Çok iyi değil mi ya?
Bayağı iyi abi.
Bunun bir ismi var. Buz bir şeysi deniyor buna.
He, Karlar Kraliçesi'nin
Bu şey ya.
Karlar Kraliçesi bir şey olabilir.
Bu Winter is Coming şey ya.
Olabilir. Bu elini kesmez mi abi?
Game of Thrones'taki buz adam var ya, onun stresi.
Yani kesebilir elini.
Bravo.
Valla. Bak bayağı sert, bir hızlı çevirsene. Çevir abi.
Çevir babacığım.
Niye bu?
O olan biliyor olsun.
Ha!
Oğlum manyak bu bildiğin keskin bir şey lan.
Aa, valla keskinmiş ya. Yani kesmedim ama bunu göstermek gerekiyor ya. Bu keskin bir şey mi?
Helal olsun, kendisini feda etti.
Evet.
Koca yürekli adam.
Beğendik mi?
Güzel abi.
10 numara, ver ben de bakayım.
Bu arada şeymiş ya, tamam.
Ver ya, Allah Allah.
Çocuk gibi ya. Elden ele, elden ele ya.
Vermiyor bir de ya. Bu çok iyiymiş.
Tamam, tamam.
Dur. <laughs>
Çocuk Alper, Fırat.
Çok güzelmiş.
Harbiden ya.
Devam edelim mi?
Evet.
Ya edelim edelim.
Tamam. Hadi ver onu, devam edelim o zaman. Abi bak, garip bir şey devam ediyoruz.
Ağustos böceği.
Ağustos böceği. Ben bunu çözemedim.
Oha.
Bunun yanlarından bir şey çıkacakmış gibi duruyor. Ya bizimkinde çıkmadı ya da çıkmıyor.
Düğünde tak. Damadın arkadaşından hamam böceği stres çarkı.
Baksana. Bu ne abi?
Ağustos böceği stres çarkı al.
Bir baksana abi, yanlarından bir şey çıkıyor mu diye baksana.
Gümüş altın.
Ben beceremedim ya.
Harbiden sanki böyle bir tuşa basınca...
Evet değil mi? Böyle uzayacak gibi ama yok abi, yok.
Aynen.
Ben denedim abi bunu.
Ha bir dakika.
Ha.
Sen söküyorsun şu an.
Belki de sökmemiz lazım.
Ha.
Belki de.
Belki de alışman lazım.
Yalnızlığa mı? Yani gerçi.
Olmuş bunlar ya. Abi ne yapıyor? Söktün.
Söktü, kırdı. Kırdı bunu bak. Başka videolarda da kullanırız belki bunu.
Evet.
Yapma.
Evet, bence ona geri tak.
Taktım. Al abi.
Ha? Beğendin mi? Ben beğenmedim abi.
Ha?
Ben beğendim mi?
Abi güzel yapma ya.
Vallahi ben beğenmedim ya.
Güzel ya.
Dön çok kalın
Yok ya,
Güzel yani.
abi.
diğerlerinden sonra bu manasız ya.
Güzel yani. Yolda görsem almam. Tekmelerim yani.
Kutusu güzelmiş kanka.
Abi bir de şöyle bir şey
Kutusu yalama.
Hepsinin
var. Ya bazıları böyle kutularda geliyor. Bu nedir ya? Stres çarkı için prodüksiyona girilmiş ya.
Evet evet. Ya şunda hard case ya, baksana hani.
Ama şimdi bir şey diyeceğim. Ciddi paralar.
Evet.
Yani 40-50 lira arası bir fiyatları var anladığım kadarıyla.
Vermişken de
Ne vermişken de hani şu da değil yani, anladın
Yani de işte.
doğru.
mı? Şu da değil ya, baksana.
Evet bu değil. Oha, bu neden? Işıklı mı bu? İçinden ışık mı çıkıyor?
Dur ledli.
Geleceğiz.
İsmi Gökkuşağı galiba bunun.
Bir şey diyeceğim. Arabanın motorunu mu söktün? Bobinler mobinler var burada.
Baya aynen bildiğim bobin ya.
Şeyler neydi onlar?
Böyle piston.
Yalnız bu bir döner. Bu bir döner.
Piston.
Bak. Ya.
Yalnız hiç ses çıkartmıyor, çok güzel.
Aa bu da biraz elini acıtır bak. Elini koysana.
Aa!
Oo, ses geldi katı.
Aa! Kütür kütür etti. Kütür kütür etti. Kütür kütür etti.
Bak masaya dedi acayip ses çıkacak.
Neydi?
Ama güzel değil mi? Bir göstersene. Güzel değil mi ya?
Görsel olarak da bak.
Olsun.
<coughs> Çok
Çok yaşa.
Çok yaşa.
özür dilerim.
Baksana
Evet güzel.
Abi bir şey değil mi?
rengarenk gayet güzel bir görsel.
Bu şey yani klas. Yani bunun sahibi Lacoste giyiyordur.
<laughs>
Benim olsun mu?
Alper deniyorsan nereye devam edelim? Sonra hayır yarışmalarda veririm. Şey diyorlar.
Bu evet harbiden güzelmiş.
Beğendiniz mi? Tamam.
Bu çok güzel.
Mükemmel.
Bak
Bunu bana
Koyalım.
döndürme rahatlığı
versene.
Kimseye gelmesin.
Melih bunu bana versene.
yok, döver alırım seni.
Melih bana bunu versene.
Koy abi tamam. Tamam.
Seni döver alırım.
Çocuklar, Alper, Fırat tamam.
Aynı bak bir yaptın Alper Fırat dedin güldük.
Evet yani.
Tekrar bana diyordunuz bir de dedikoduda uzatıyor uzatıyor uzatıyor.
Sende de var neyse.
Devam edelim mi? Bak bu minimalist bir yaklaşım. Stres çarkında minimalist yaklaşım budur. Bu
Yani bu küçük sıkıntıları olan ay ayağım takıldı düştü.
olabilir. Bu espri daha önce yapılmıştı ama.
Ay.
Bu esprinin de 80. yapışı bu arada.
Ama ilk defa ikili stres çarkında yaptık bunu.
<laughs> Hadi. Bir dene döndürsene şunu.
<laughs>
Kardeşiniz kendini tekrar etmez lütfen.
Döndür gözünü seveyim ya.
Evet çok doğru.
Oo, cayır cayır sanki ya.
Evet ama biraz ses çıkartıyor ya.
Ha? Fırat beğenmedi. Niye? Bakayım.
Stres çarkının Şahin'i.
O kadar. Ay çok ucuz duruyor ya. Hiç baya...
Şahin'e de hakaret ettim, Şahin'den de kötü.
Ya Fırat bırak ben de bakayım ya, her şeyi eline atıyorsun ya.
Bak bakayım. Çok ucuz duruyor zaten.
Bu arada araba kullanmayı ben Şahin'de öğrenmiştim ha.
Nasıl Şahin toparlarım diye düşündü şimdi.
Yok vallahi Şahin.
<laughs> Araba
Ama aynı renk, aynı renk.
Buradan Şahin'e çok selam.
Parlament mavisiydi, böyleydi bizim Şahin vallahi.
Tamam buradan Fırat'ın eski Şahin'e de buradan. Tamam devam ediyorum.
Abi hemen alıyorsun ya.
Abi tamam daha 7 tane var zaten.
Bitti. Bitti. Ne?
7 tane vardı, bitti işte.
Şunu göster ya, şunu göster.
Dur. Ya 2 tane kaldı zaten. Bir tanesi 1, 2, 3, 4, 5'li.
Ya oğlum bunu çok merak ediyorum.
Bak 5'li al. Bak gördüğün gibi 5'li stres çarkı.
5 yapraklı yonca.
Beşi bir yerde diyebilir miyiz Melih?
Mükemmel ya. 5'i bir yerde.
Yani sıradan stres çarkı.
Nasıl? Oğlum hangisini beğendin? Hiç beğenmedin ki bunları.
Beğendim abi.
Hangisini beğendin?
Captain'ı beğendi,
Şey verdim.
Tamam beğendim.
şeyi beğendi, muz adamı beğendi.
İyi tamam ver bakın biz bakalım o zaman beğenmediysen. Akıyor yalnız bu. Bu çok güzel dönüyor yalnız.
Abi akıyor.
Akıyor mu?
Yok güzel dönüyor.
Dönmede bir şey yok.
Güzel dönüyor. Bak atarım buradan senin parmağına gelir.
At.
Yakın. Bir döndür bakayım.
Bak.
Ya bir bırak biz de bir döndürek ya.
Evet abi acayip bir şey ya.
Ben çok seviyorum seni.
Allah Allah.
Acayip bir şey ya.
Çok seviyorum.
Çocuğun elinden alıyor sürekli ya. O senin olsun Alper, verme arkadaşına.
Al. <laughs>
Bak.
Teşekkür ederiz Fırat. Evet arkadaşlar son stres çarkı. Biraz ucuz duruyor diğerlerinin yanında.
Aa.
Ha, Bakkal Mehmet Efendi'de de var.
Harbiden.
Var. Ama LED'li deyince ben de alasım geldi.
Ama ışıklı mı bu şimdi?
Bu arada içindeki en ucuzu buydu gerçekten.
Harbi mi?
12 TL falan galiba.
Aa iyiymiş.
LED. Yalnız şöyle bir şey var. Döndürüyorsun. Bir yerden sonra sönüyor. Bak şimdi.
Sünüyordur.
Yeter bana bu kadar dedi.
Aa bitti. Bak dokunmak lazım çünkü.
Dokununca evet.
Yani bir dokunacaksın ya.
Tamam da
Bak hayır o niye için? Heh, öyle sürekli çevireceksin.
döndürsene oraya kameraya doğru. Işığı.
Bak gördün.
Ya öyle bir dünya yok abi stres çarkında.
Bak o onun için değil ki şunun için çünkü. Bak şöyle habire dokunuyorsun ya. Şu. Şunun için.
Ha.
Siz şöyle bir tane yapıyorsunuz 10 dakika böyle tutuyorsunuz çünkü.
O zaman dur.
Evet arkadaşlar bugün sizlere toplam 7 tane stres çarkı, internette gördüğümüz en enteresan 7 tane stres çarkını tanıttık. Valla bence iyisi vardı, kötüsü vardı ama
Kötüsü vardı. Şey değil, iyisinden kötüsünden ziyade parasını hak eden ve hak etmeyen vardı bence.
hak eden vardı, hak etmeyen vardı. Burada hepsine çok daha verelim mi o zaman?
Evet. Verelim ya, verelim.
Verelim ya verelim. Gerçekten güzeldi.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bu arada bu 12 lira.
Oha diyorum yapmadık ki bunu. Yap yap yaptık. Neyse o Ahmet'e vermiş olduk ya.
Aynen.
Aa öyle mi? Olsun. Bizden olsun.
Verdik. Bizden olsun.
Bu da bizden. Yap yapa bizim hediyemiz.
Bu arada 12 lira iyiymiş bu.
İyi tamam.